Avrupa'da yaşlılar ölüme terk edilirken, Türkiye tek bir hastasını kaybetmemek için seferberlik görevinde. Türkiye, nüfusa göre yoğun bakım yatağı sayısında da ön sıralarda yer alıyor. Son yıllarda üst üste açılan on şehir hastanesi ile tek kişilik nitelikli hasta odalarıyla da büyük avantaj sağlanmış durumda. Bu odalar yapıları sayesinde bu tür salgın durumlarında hastaların izole şekilde takip edilebilmesini, odaya konulan solunum cihazıyla yoğun bakım tedavi şartlarını da sağlayabiliyor.
Ev halkının, bir aile üyelerinin bir arada kalmaları, birlikte daha çok zaman geçirmeleri, belki birbirlerini daha iyi tanıyıp birbirlerine daha çok işte sabır göstermeleri, fark etmedikleri yönlerini fark etmeleri, ev yaşantısını biraz daha kendilerince geliştirmeleri dünyaya farklı bakış açıları da getirecek muhakkak. İşte hep şu söyleniyor, bu pandemiden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Olup olmayacağını çok bilmiyoruz açıkçası. Ama e, bazı gerçekler var.
Batı yaşlıya ya bağımsız yaşam altında evde yalnız yaşamı ya da uzun süreli bakım formülüyle huzur evleri ve bakım evlerinde birlikte yaşamı sunuyor. Ancak bu her iki noktada yaşlılar tarafından pek tasvip edilmiyor. Çünkü uzun süreli bakım kurumları neredeyse hapishane ve akıl hastanesi için kullanılan tam gözetim kurumları gibi görünüyor. Evde yalnız yaşamda bir izolasyon şeklinde algılanıyor. Bu alternatif yollara daha gelinmemişken, hastalık evresindeki yaşlıların bu tip muameleye maruz kalması insan hakları ihlaline girmekte.
This. So in different cultures and different countries, people have different ways of um, making decisions about how they want to live their lives.
Ben bu konuda bilmiyorum ama başka ülkelerde, başka kültürlerde böyle yaklaş böyle konulara farklı yaklaşımlar ve insanların hayatları konusunda değişik yaklaşımlar var.
But I do not have that information. I'm sorry.
Benim elimde bilgi yok.
Okay, and uh,
Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen sekiz yaşlı dostu şehir kriterinden biri de toplumsal yaşama dahil olma ve toplumun yaşlıya saygısıdır. Konuya bu açıdan bakıldığında yaşlılar, toplumda oluşturulmak istenen algı çerçevesinde bugüne kadar kendilerine duyulan engin saygı yerine içinden geçtiğimiz korona günlerinde koronalı hasta olarak görülüp ölüme terk edilmeleri yerine sanal olarak da olsa sosyal yaşama dahil edilmeliler. Aksi takdirde bir mahkum oldukları vahametine kapılmaları kaçınılmaz son olacak.